Sana ne mutlu Efe. Sabah yıldızı gibi içime doğdun Efe. Bir yaz güneşi gibi bağrımı yaktın Efe. Sabah yıldızı gibi içime doğdun Efe. Bir yaz güneşi gibi bağrımı yaktın Efe.
Sevgilim. Sakinleştiysen içeri girebilir miyim Nare?
Eğer içeri girersen senin kafanı kırarım.
Bak bence onu duştan çıktıktan sonra kullansan daha iyi olur. Gerekli olan her şeyi koydurtturdum. İçeride bir bavul dolusu da kıyafet var. Biraz rahatla, sonrasında konuşuruz. Ne dersin?
Seni o banyoda boğarım Akın. Ayrıca ben seninle konuşmam. Ancak yüzüne tükürürüm.
Geceye kadar buradayız. Gece olunca da karaya çıkacağız. Sonrasında bizi bir helikopter alacak. Her şey planlandı. Artık kurtuluşun yok. O yüzden sen de uslu bir kız olursan belki Meleği yanımıza aldırmayı bir düşünebilir. Ha? Sana bunların hepsini ödeteceğim. Hepsini!
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et, ne olur yardım et.
Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın efesi. Yörük dağı karadır, efem sevda kanatır, alacanın efesi. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah.
Kafamı mı kıracaksın onunla?
Sen peri kızı eyvah, efemin
Ölmedi. Ölmedi.
yası eyvah.
Biliyordum.
Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah. Sen peri kızı eyvah, efemin yası eyvah. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah. Sen peri kız eyvah, Efe'nin yası eyvah.
Çok korktum. Vuruldun sen. Yaran?
İyiyim, iyiyim. İyiyim sen? O aşağılık yine sana bir şey mi yaptı?
Hiçbir şey yapmadı. Ateşin var senin.
Yok ya. Sana öyle gelmiş.
Buradan kurtulur kurtulmaz hemen hastaneye gideceğiz, tamam mı? Buradan nasıl kurtulacağız?
Anlatacağım. Aklımı toplayayım anlatacağım.
Yarandan değil mi? Bak zaten o kadar çok ateşin var ki. Kurşun içeride mi? Ya enfekte olduysa?
Yaramdan değil. İki halimden. Hem yara hem yer. İkisi böyle bir anda fazla geldi. Şöyle bir geri bastı ben bir. Aklımı toplayayım. Şimdi Narem. Biz buradan nasıl kurtulacağız biliyor musun?
O ses neydi? Gidin bakın şunu.
Nare Hanım, iyi misin? O ses neydi?
Nare Hanım.
Duştaydım. Ayağım kaydı, iyiyim. Ayrıca bir daha ben gel demeden sakın içeri girmeye kalkmayın.
Kusura bakmayın biz size bir şey oldu diye.
Bu anlayış size fazla değil mi? Kurşunu çıkarmak zorundayım. Bağıramazsın. Tamam. Yine bayılırsan diye bu antibiyotiği içmen lazım. Çok fazla ateşim var. Hazır mısın?
Boz tövbe. Bir kere adımı söyle.
Sana canımı veririm. Ama adını asla. İyi misin? Canın acıyor mu? Ateşin düştü ama.
Saat kaç oldu? Tekne çalıştı mı?
Yok, hala duruyoruz.
Motorun çalışması yakındır. Yunan karasularına girmek için geceyi beklemişlerdir.
Ama sen iyi değilsin. Daha da kötü olacaksın.
Ya seni buradan bir kurtarayım. Sonra kötü olurum. Sen gidersen ben çok kötü bir adam olurum. Buradan kurtulunca memleketimde kalacağım mı?
Hiç. İyi. O zaman şimdiden kötü olmaya başlayacağız.
Bu ne demek?
Akın'ın sağ kaldığı bir dünyada benden uzaklaşmana izin vermem. Ama Akın sağ kalmazsa...
Hayır. Akın'ı öldürmeyeceksin. Katil olmayacaksın. Bugün ben onu öldürebilirdim ama yapmadım. Senin de ellerin onun pis kanına değmeyecek, tamam mı?
İsviçre'ye gitmeyeceğine söz ver. Memleketimde kalacağını yemin et.
Yemin? Senin bana ettiğin yemin gibi mi?
Sana yeminle. Geceyi sana alacağım. Sonra bu konağı alacağım. Sefirin kızı geceye binecek. Bu konağa gelin gelecek.
Sana bir şey soracağım. Biliyorum çok saçma. Özellikle böyle denizin ortasındayken, tepemizde bir sürü silahlı adam varken. Ama eğer bunu şimdi sormazsam bir daha sormaya cesaret edemem. Gelinin gecenin sırtına mı bindi?
Sancar. Sancar.
Destur bismillah. Ne oluyor hayırdır?
Seni evlendiriyorum.
Ah buyur.
Ana. Kusur benim kusurum. Ben kısırım diye niye Sancar abimi mahkum ediyor?
Birincisi kusur ne kızım ya? Ana olamayan kusurlu mu oluyor? Sen ne saçmalıyorsun? İkincisi, beni evlendirmek nedir ana? Sen ne saçmalıyorsun?
Saçmalamıyorum. Bugünden tez yok seni kız bakıyor.
Ana ben sana ne dedim?
Ana ben evlenmeyeceğim dedin.
O zaman?
Ha. Ana ben evlenmeyeceğim dedin emme başka ne dedin? Madem soyun yürüsün istiyorsun, Yahya'yı evlendir dedin. Aha, evlendirdik, koduk kurtulduk. Elvan kısığı çıktı.
Ana lafını bil de konuş. Kız üzülüyor. Ben de deleniyorum.
Hepimiz üzülüyoruz. Sen de dellenme, çaresi var. Evleneceksin, çocuk yapacaksın, Efeoğlu soyu yürüyecek.
Olmaz ana.
Olacak Sancar. Efeysen efeliğini bil. Seni kül eden o destanı kurut. Soyunu değil. Yoksa sütümü helal etmem.
Merak etme. İçtiğim süt helal olmasa bile senin sırtın başka gelin ara. Ya gecenin sırtı başka gelin ara.
Gidiyoruz.
Yok. Biz gidiyoruz, tekne duruyor. Şimdi.
Ne oldu? Niye durdu motor?
Pervaneye bir şey takıldı, anlamadım.
Balık ağa dolanmış pervane.
Şu ilerideki balıkçının ağlarından biri herhalde. Dürbünü ver.
Ayakkabılarını çıkar. Sessizce denize gir. Buradaki tekne var ya. Oraya doğru. Olabildiğince suyun altından yüzmeye çalış. Ama fazla derine inme. Tekneye varınca teknenin motorunun ipini çek. Tekne çalışınca doğru memlekete doğru, tamam mı? Ben pervaneyi ağa doladım. Ağı çözmeden seni yakalayamazlar, peşine düşemezler.
Beni? Bizi yani.
Sen yüzerken onları birinin oyalaması lazım.
Seni burada bırakmam.
Nalan bak sen git. Ben Akın'ı halledip söz arkandan geleceğim.
Beni gönderip burada ölmene izin vermem. Hayır.
Nalan bak, sevdam bak ne olur. Bak kurtulduğunu göreyim ne olur hadi.
Benim için katil de olmayacaksın, hayatını da feda etmeyeceksin. Hayır, hadi.
Sen yoksan benim için hayat yok zaten.
Yakalanırım. Yemin ederim şimdi Akın'a bağırır yakalanırım. Yapamam mı sanıyorsun? Ben yoksam madem senin için hayat yok, sen yoksan da hayat benim için yok, tamam mı? Sen seç. Hangimizin hayatı yok olsun?
Sancar. Sancar ölmemiş. Sancar ölmemiş.
Sancar!
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim
Ateş etmeyin. Kızları varmış.
yarim mahşere kaldı.